Terör örgütü İsrail 1948 yılından beri sistemli olarak devam ettirdiği saldırı ve katliamlarında Filistinli kardeşlerimizi şehit etmeye, evlerinden ve topraklarından çıkartmaya devam ediyor. Terör örgütü İsrail'in mübarek Ramazan ayında başlattığı bu zulüm ve katliamın Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırıların ardı arkası kesilmiyor. 230'dan fazla Müslüman kardeşimiz orada şehit oldu. Bunların 60 tanesi bebek ve çocuk. Masum. Burada gördüğünüz gibi kundaktaki bebeklerden sokaktaki oyuncağındaki çocuklara bile acımayan katillerle karşı karşıyayız. İşbirlikçi Avrupa ve Amerika Siyonizmin yaptığı bu katliamlara karşı son derece sessiz. Hiçbir şekilde bunların yaptıkları zulümleri görmüyorlar. Birleşmiş Milletler, NATO ve Avrupa Birliği terörist İsrail'in yaptığı bütün bu zulümlere karşı hiçbir mekanizmayı harekete geçirmiyor. Sadece kınıyorlar. Bu kınamaların sonucunda İsrail bu kınamaları duymuyor, görmüyor ve hiçbir faaliyetini bırakmıyor. Yaptığı zulümlere acımadan devam ediyor. 1948'den beri toprak ilhakına, Müslüman kardeşlerimizin ellerindeki malların alınmasına kadar her türlü zulmü irtikap etmeye devam ediyor. İslam Birliği'nin bir an önce kurulması, Müslümanların bir an önce bu yapılan saldırılara karşı hep birlikte ortak bir İslam ordusu kurması ve Müslümanların küfre karşı tek yumruk olup zulme engel olmaya çalışmasını gönülden temenni ediyoruz.
Ha, basın mensupları yeni geldi de onun için onlara yapacağız. Tamam. Tamam inşallah. Tamam inşallah.